Elazığ'da Ağustos ayı kurutmalık sezonu ile şenlendi.
Elazığ'da kurutmalık sezonu başladı. Mis gibi patlıcanlar, biberler, domatesler tarladan toplanıp güneşte kurutulup kış aylarına hazırlanmak üzere stoklanıyor.
Mayıs'ın onunda başlık ekmeğe.
Hı hı, evet.
Ondan sonra yaparız, kazmasını yapar. Ondan sonra suyunu verirler.
Hı hı.
Ondan sonra olduğu zaman da biz başlarız yapmasını. Öyle biberimiz olduğu zaman da artık biz bunları şey yaparız, dolmalık yaparız.
Hı hı. Şöyle. Evet.
Ondan sonra satlığa göndeririz dolmalıktan sonra.
Bu ayda Ağustos ayında Elazığ'da kurutmalıklar başlıyor.
Tabii, evet, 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 her tarafta sermişik zaten.
Balkonlar, bahçeler doluyor. Hı hı.
Hankendi Cumhuriyet Köyü'nde de kadınlar kurutmalık için yoğun mesai harcıyor.
Vallahi hayatımız bu. İşte böyle sebze topluyoruz, sebze kurutuyoruz böyle.
Hı hı.
İşte mesleğimiz.
Neler? Biber, domates, patlıcan.
Biber, domates, e, işte salçalık falan hep işimiz bu. Böyle.
Patlıcanlar bibere göre daha mı erken kuruyor?
Patlıcan dört beş günde kurur. Biber böyle bir ay sürer. Bak, biber biraz geç kurur.
İş bölümü mü yapıyorsunuz?
Evet, yapıyoruz.
Hı hı.
Bak Bursa biber, salçalık.
Hı hı. Bunlar da kurtuluyor ama yine değil mi?
Kapya biber. He, kurutuluyor ama tabii canım.
Ama daha geç kurur bu diğer biberlere göre.
Özellikle Elazığ'da kış aylarında tercih edilen kurutmalık patlıcan ve biberlerin tarifini Ayser teyzeden dinleyelim.
Tarladan alıp getirik işte ev, oturduğumuz yerde kurutmalarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra götür basıyoruz.
Evet.
Kuruduktan sonra satlık da oluyor kurutmamız.
Hı hı. Evet.
Domatesimiz, rahanımız, maydanoz.
Hı hı. Evet. Hı.
Hep bunlardan yani uğraşıyor.
Peki bu patlıcanın, e, patlıcanların nasıl olması gerekiyor? Ee, nasıl mesela çok için oyulması gerekiyor mu?
Tabii oyması güzel olacak.
Çürümesinin önlenmesi için.
Tabii şu köklerinde kalırsa çürür.
Hı hı.
Ama güzel ince oyarsak hiçbir şey olmaz buna yani.
Evet. Genelde küçük olanları seçiyorsunuz değil mi?
O zaman tabii tabii küçüklerini, büyükleri dolma olmaz.
Hı hı.
Toplanıp temizlendi, titizlikle iplere dizilip güneşe bırakıldı.
Tahmince yüz, yüz elli ip takmışık yani.
Hı hı.
Ondan sonra satlığa fazla gitmiş.
Satılan.
Pazarda satılıyor bizim malımız.
Evet. Ev için kendiniz için de ayırdınız.
Tabii tabii ayrı bizlere ayrı kurutuyor.
Takmasının bir yöntemi var mı? İple güzel durması için, güzel kuruması için.
Için seyrekleyeceksin, yanmayacak.
Hı hı.
Üst üste gelince yanar.
Patlıcanlar, biberler en doğalından kış sofralarına konulmak üzere kadınların maharetli elleri tarafından hazırlanıyor.
Abdullah Bey'e dedim hangisi? Ben de gene Allah razı olsun. Ya.
Kurutmalıkların görseli ve yemesi bir şölen ama bu şölen büyük bir emek istiyor.
Taze olduğu zaman biraz çürür.
Evet.
Bir de kimisi hani gürbeden de olabilir aşırı verdiğin zaman.
Hı hı. Evet.
Bizim fazla gürbe verilmemiş.
Saklaması poşetlere koyuk.
Hı hı.
Normal büyük poşetlere. Saklık yani dolaplara.